Merhaba arkadaşlar. Bugün menüde ıspanak yemeği var. Ee, ıspanak için bir büyük boy soğanı ilk başta küp küp doğradım. Biraz büyük doğradım arkadaşlar. Ben ıspanak yaparken büyük büyük doğruyorum. Şimdi zeytinyağı göz kararı koyuyorum içine. Siz de az yağlı ya da çok yağlı nasıl seviyorsanız o kadar koyabilirsiniz. Biraz da tereyağı koyacağım. İlk başta soğanları kavuruyoruz arkadaşlar. Soğanlar kavrulacak. Sonra içerisine bir yemek kaşığı karışık salça. E, domates ya da biber salçası da olabilir. Hiç fark etmez. Ben karışık salça kullanıyorum. Şimdi bu kavrulsun. Ben biraz videoyu durdurayım. Çok uzun olmasın. Evet arkadaşlar, salçayı da ekledim. Şimdi soğanım kavruldu. Biraz da bunu kavuracağım. Bir buçuk yemek kaşığı kadar salça koydum arkadaşlar. Biraz da bu kavruluyor. Şimdi hemen ekleyeceğim zaten ıspanaklarımı. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ıspanaklarımı da güzelce yıkadım. Küçük küçük doğradım. Ya çok küçük değil, orta boy yaptım arkadaşlar. Çok fazla e, doğramıyorum böyle küçük küçük. Zaten hemen küçülecekler. Evet, gördünüz mü? Biraz önce attığım hemen azaldı. Şimdi atmaya devam ediyorum. Şöyle. İyice yıkayın arkadaşlar. Ee, ıspanaklarınızı birkaç saat önceden sirkeli suya yatırın. Sonra böyle bol suda saplarını, o e, üç uç kısımlarını ayırarak yıkayın. İyice bolca her yeri su alsın. Şimdi biraz böyle yine azalsın. Şimdi bunlar da yine azaldı gördüğünüz gibi. Üzerine şimdi biraz daha ekleyeceğim. Buhar oldu telefonum. Şöyle. Sapları falan da büyük olması hiç problem değil. Çünkü onlar hep eriyorlar içinde. Küçülecekler, küçük kalacaklar zaten. Bir kaşık da, bir yemek kaşığı da tereyağı şöyle koydum arkadaşlar, lezzet versin diye. Hemen tuz, karabiber, pul biber koyuyorum ve yemeğim bitiyor arkadaşlar. Şöyle yarım çay bardağı kadar da su koyabilirsiniz. Ben bulgur eklemiyorum ama bulgur eklemek isteyenler bir avuç bulgur da koyabilirler. O zaman biraz daha fazla su koysunlar. Zaten kendi sulanıyor arkadaşlar. Yarım çay bardağı hani iyice pişmesi açısından koyacağım sadece su. Bu kadar. Hoşça kalın.